Merhaba arkadaşlar. <laughs> Koronadan evlere kapandık. Yapacak bir şey yok. Ee, YouTube videosu çekecektim ama telefondan YouTube'a bağlanamıyormuş. Ee, tablet dediler. Ondan da e, tabletin kamerasından olmadı. E, bilgisayarın kamerasından. O yüzden en son elimize bu kaldı. E, TeamViewer diye bir program var. Ondan yapalım dedik. Onda da görüntü kalitesi iyi değil ve açı geniş değil. Bize geniş açı lazım. Olmuyor. Şimdi böyle yapıyoruz. Sonra YouTube için bir aparat alacağım. Halledeceğiz onu. Şimdi bugünkü hareketimiz arkadaşlar sürükleme. Şimdi sürükleme hareketi ne? Herhangi bir yerden partnerime sandviç hareketi yaptım. Düşünün. Bakın partneri oturtturdum. Sandviç. Bir daire çevresinde döneceğim. Merkezde de partner var. Sandviçi yaptım. İkinci adımımı dairenin üzerine basıyorum. Sağ ayağımı sürükledim. Adımı dairenin üzerine bastım. Sağ ayakla sürükledim. Bakın dairenin üzerine basıyorum. Sürüklüyorum. Hareket bu. Toparladım. Süsleme yaptı. Çıktım. Bir kere seri bir şekilde yapalım. Şimdi bakın. <clears throat> Kıza geri oço verdim, oturtturdum. Şimdi kızlar.
We are sitting on sandwich position. Points are at same heel and the hip and the uh, shoulder.
Bakın. Topuk kalçanın aynı hizasında, kalçadan dışarı gitmeyecek. Şuradan oturuyorsunuz kızlar. Şuradan. Arkadaşlar sandviçin ilk ayağını yaptım. Sonra ikinci ayağımı dairenin üstüne basıyorum. Ayağımla ittirdim. Bakın adım attım. Ayağımla ittirdim. Adım attım. Ağırlığımı sola taşıyorum. Sağ ayakla ittiriyorum. En son sandviçimi kapattım. Kendimi geriye aldım. Kız süslemesini yapıyor. Omzumu açıyorum. Kapıyorum. Çıktım. Şimdi bu hareket için nasıl bir çalışma sistemi yapacağız? Birer birer anlatalım. Erkek ne yapıyor? Kadın ne yapıyor? Ondan sonra da çizeceğim buraya. Biliyorsunuz tahtada yazmayı seviyorum. Şimdi arkadaşlar erkeğin harekete girişi. Bakın bir, iki, üç, dört.
bir, iki, üç, dört. Şimdi bunu tek başıma yapıyorum. Bakın ilk yaptığım şey, durdum. Hızlı hızlı yavaş yavaş. Tekrar. Hızlı hızlı yavaş yavaş. Şimdi bu açıdan yapayım. Yana doğru gidiyorum. Ön çapraza doğru ayak değiştirip kızı oturtturup blok koyuyorum. Ben de kız gibi aynı şekilde oturdum aslında. Sonra hızlı hızlı yavaş yavaş oturdum. Devamı. Bak. Adım at. Ağırlığını öne geçir. Arkadaki ayakla sürükle. Adım at. Ağırlığını öne geçir. Arkadaki ayakla sürükle. Adım at. Ağırlığını öne geçir. Arkadaki ayakla sürükle. Ayağını kapat. Sandviç. Buradan sonrasını biliyorsunuz zaten. Okey. Şimdi kızın tarafı.
So, girls, for you, you also can do it alone at home.
Kızlar bunu evde tek başınıza yapabilirsiniz. Bakın sizin taraf geliyor şimdi.
So, sa, pivot, sandwich.
Şu oturma kısmını çalışmanız lazım.
So, again. So, sa, ge.
Oturdunuz. Bakın öndeki ayak gergin, arka kırık.
So, you, uh, you're light, you're on your ox, and this leg is straight.
Gergin olan, tamamen aksınızın üzerindesiniz. Gergin olan bacak,
When man is pushing the leg, you're turning.
gergin olan bacak erkeğin itmesiyle sizi döndürüyor. Bunu çalışacaksınız kızlar evde. Tek başına sen bunu yapamazsan,
Yes.
tek başına sen bunu yapamazsan zaten dengede problem var.
Okay.
Okey? Barrida, sürükleme. Sürüklerken önce bir koridor belirliyorsunuz ya da bir daire belirliyorsunuz kendinize. O dairede şimdi bakın. Şimdi arkadaşlar geldik çizerek anlatma kısmına. Şimdi bakın, olayı akrep yelkovan gibi düşünün.
Kızı bir da bir merkeze oturtturdum. Kız merkezde. Kızın gergin ayağı ve kırık ayağı. Tamam. Şimdi kızın oturduğu merkezi çizecek şekilde bir yere adım basıyorum. Bakın adımımı buraya bastım. Sonra kızın bacağını tutuyorum. Buradan dairenin üstünde hareket ettiriyorum. Tak, kızın bacağı geldi şimdi buraya. Sonra buradan daire üzerinde ben bir hareket ediyorum. Ben buraya geldim. Sonra arkada kalan kızın bacağını tuttum. Tekrar daire üzerinden buraya hareket ettirdim. Bu dairenin üzerindeki bulunduğum noktadan ben ileriye doğru hareket ettim gene. Bu sefer biraz daha gitmem lazım. Kızın bacağını buradan aldım. Bakın gördüğünüz gibi bir ben ilerliyorum, bir kız ilerliyor. Neredeydim? Bir ben ilerliyorum, bir kız ilerliyor. En son hareketi bitirirken şurada sandviçi yapacağım. Hareketten çıkacağım. Çizimi de bu. Barrida yaptık. Sürükleme demek. Sandviç. Kombinasyonda sandviçin üstüne sürükleme yaptık. Onun dışında tabii ki bu barridaları belli bir koridor yaratıp koridorun üzerinde de yapabiliriz. İlk versiyonu buydu. İkinci versiyonu da bir sonraki videoda anlatacağım size. Görüşürüz. Çizdiğimiz şeyi bir de şöyle anlatayım. Bakın. Gergin bacak, kırık bacak. Benim daire. Kızın bacağını tuttum. Dairenin üzerinde ileri doğru bir adım atıyorum. Kızın bacağını sürüklüyorum. İleri doğru adım atarken bakın ağırlığımı öne verdim. Arka diz kırık. Dizimi kırıp ileri doğru uzatıyorum. Gidiyorum. Burada nokta şu. Kaşıkla sıyırır gibi kırık, gergin. O kırık, gergin. Bu şekilde gidiyoruz. Play. Tik tak.
Üstüne çeşitli süslemeler. Bir daha deneyelim. Genel olarak bugünkü dersimizin hareketleri bunlar. Buradan siz kendiniz başka bir şeyler de tabii ki bağlayabilirsiniz. Şimdi ben bunu parça parça birbirine ekleyerek size yollayacağım. Bugünkü dersimiz bu kadar.